Sıkıntı yok.
Tamam. Ben ya o zaman senin hazır lafa girdiysen ben Dorukhan konusuyla alakalı konuşmak istiyorum. Adam girdi oyuna on dakika durdu, yedi kırmızı çıktı. Tebrik ediyorum yani Lefter'in küçük oğlu. Fener'e gideceğini de çok belli etti. Misyonunu tamamladı. Fener'de liderliğini hediye etti. Gitsin Fener'de göreceğiz bakalım ilk on sekize girebilecek mi? O kadar abileri falan varken orada Ozan, Gustavo, İrfan, Mert Hakan, işte başka da var. Mesut, yok Pelkas, Melkas. Hayatta da oynayamazsın kardeşim, haberin olsun. Böyle gidip eyyamını yaptın ama ben çok yani ben çok yanlış buluyorum. O pozisyonda da ayağını kaldırıyor ve şöyle düşünüyorum ben yani orada topu alamayacağını anladı. Ayağını indirebilirdi orada. Ayağını indirmedi, devam ettirdi. Ya bile bile kırmızıydı. Göz göre göre yaptı bunu yani ve takımını o kişi bıraktı. Ki ben şunu açık söyleyeyim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama Beşiktaş on bir kişi kalsaydı kesin golü bulurdu yani. Ki on kişi kaldığında bile çok bastırdı da yani Uğurcan devleşti. Çok yani kesinlikle maçın resmen hani kaderini değiştiren kırılma anlarından biri olduğunu düşünüyorum ben Dorukhan'ın yaptığı hareketin. Onun dışında Abdülkadir Parmak da bir ciddi bir sakatlık geçirdi. Onu da geçmiş olsun diyelim. Maçın başında devam edemedi. Ee, benim maçla alakalı herhalde söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bir de Trabzonspor soyunma odasından e, yani daha doğrusu yedek kulübesinden işte bize her yer Trabzon tezahüratları falan filan yükseldi. Böyle bir orada karışıklık olmuş, onları okuduk. Onun dışında herhalde bu kadar. Furkan sana vereyim. Sen bu Dorukhan'ın katiliyle alakalı ne düşünüyorsun?
Abi Dorukhan gerçekten hani göz göre göre yaptı. Ayağını indirmek için süresi vardı. O pozisyon o şekilde kesinlikle olmaması lazımdı. Hatta siz da fark ettiniz mi bilmiyorum da Dorukhan kırmızı gördükten sonra Uğurcan kalesinden çıkıp Dorukhan'ın kafasını öpüp geri döndü. Böyle bir an da vardı. Yani resmen Trabzon'a maçı hediye etti Dorukhan orada o kırmızı kartıyla. Çünkü Beşiktaş olağanüstü geliyordu. Hani Dorukhan da seken topları almak konusunda gerçekten hani orada önemli bir role sahipti. Zaten hani Atiba çıkmıştı, şey Mensah çıkmıştı orada, yani Dorukhan'ın görevi çok büyüktü. Bu kırmızı kart Beşiktaş'ı bayağı zora soktu. Ben bir de şey söylemek istiyorum. N'Koudou'nun ben biraz daha erken girebileceğini, hatta on birde bile başlayabileceğini düşünüyordum.
Aynen.
Bu maçta çünkü hani karşı tarafta Nwakaeme'yi gördükten sonra bir de N'Koudou oyuna girdikten sonra da bence çok iyi iş yaptı.
Aynen.
Hani biraz N'Koudou'lukta maçtı açıkçası. Bunu da söyleyeyim dedim.
Ya aslında hemen ben bir şey ekleyeyim, oradan Melih'e verelim. Bu Dorukhan'la alakalı söylediğimiz konuda hani Trabzonspor da kontratak oynuyor ve yorulmuştu aslında. Tam altmış, altmış beşte falan da sanırım yenilen kart.
Ve hani o saatten sonra hani sen sonuçta altmış dakikadır oynamıyorsun, anladın mı? Zinde bir oyuncusun, oyuna yeni girmişsin. Orada farkını ortaya koyman lazım. Girip on dakikada kırmızı kart diyorsun ve yani ya bu gerçekten o kadar disiplinsiz bir hareket ki ben para cezası uygulardım yani. Sözleşme de uzatmıyorsun. Yani ben benim düşüncem Dorukhan belli ki kafasında köprüleri yıkmış. Yani aidiyet duygusu bitmiş. on dakikada kırmızı yemezsin ki sana girdiğinde sana kaptanlık pazu bandı verilmiş. Yani hani bunun ağırlığını ve sorumluluğunu taşıman gerekiyor. Kesinlikle çok yanlış yani. Mesela maç bittiğinde biz Rozier'i gördük. Maç bitti, herkes çıktı, Rozier sahanın ortasında oturdu böyle kara kara düşünüyordu falan. Hani bu adamlar demek ki emek veriyorlar, yoruluyorlar ve böyle hani morali bozuluyor adamın. Senin bu yaptığın hani hiçbir şey olmasa arkadaşlarının emeğine saygısızlık yani. Böyleydi benim Dorukhan'la alakalı düşüncem. Melih, sana vereyim sözü. Sen neler söyleyeceksin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ee, hemen bir konu dışı bir şey söylemek istiyorum. Ege, seni ilgilendiriyor bu. Özyeğin Üniversitesi iki bin yirmi bir bahar dönemine uzaktan eğitime <laughs> geçiyorsun.
Online. Aynen öyle.
Ben ev hayalini yine görüştü.
Gündüz, gündüz mail attılar bize.
Evet.
Yo ben neyse bu, bu konu hakkında videodan sonra konuşuruz.
<laughs> Tamam yani hayırlı mı olsun, geçmiş mi olsun?
Bir takım bir takım projelerimiz var. Tırın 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 tırın.
İyi, hayırlı, hayırlı mı olsun, geçmiş mi olsun bilemedim ama videodan sonra konuşuruz deyip.
Ben, ben gece kamuoyuna bildirimde bulunacağım.
Gelelim, gelelim. Ee, bu arada moderatörümüzün Instagram adresi Ege Polatcan. Oradan görebilirsiniz.
iki O ile.
Oradan görebilirsiniz. <laughs> Ya Dorukhan'a gelirsek, ya Dorukhan'la ilgili söylemek istediğim çok şey var ama yok yani zamanım ve, e, kelimelerimi buna boş harcamak istemiyorum. Yani aylardır bir sözleşme krizi var. Onunla görüştüğü konuşuyor, bununla görüştüğü konuşuyor. Menajeri çıkıyor diyor ki Türkiye'de hiçbir takımda oynamayacak. Avrupa'ya göndermeye çalışıyorum. Dorukhan diyor çok iyiyim falan filan, burada mutluyum. Beşiktaş yönetimi ve, e, medya, e, sorumluları sanırım, e, şirinlik olsun, sempati, sempatik olsun diye Dorukhan'ı full Beşiktaş'taki Beşiktaş YouTube kanalındaki güzel eğlenceli videolarda başrol oynatıyorlar resmen. Ee, bugün sahada kaptan olması, oyuna girdiğinde kaptanlığı alması beni çok şaşırttı açıkçası. Yani, yani Vida dururken orada senin neyine kaptanlık diye bir aklıma geldi. Çünkü Vida kaptanlık yapmış, uzun yıllardır Beşiktaş'ta aralıksız forma giyen bir oyuncu. Yani Dorukhan'dan önce onun, e, kaptanlığın Vida'ya verilmesini düşünürdüm, isterdim daha doğrusu. Her neyse Dorukhan kaptan olarak devam etti maça ve sen kaptan olarak takımın, e, bu kritik dakikalarda artık oyunu iyice yığmışız Trabzonspor'a. Trabzonspor kontra atağa bile çıkamıyor. E, gol atacağımız, gol bulacağımız çok belli, çok net. Hani kazanacağımızdan şüphe ediyordum ama berabere kalacağımızdan şüphem yoktu. iki ikiyi yani yakalayacağımızı çok rahat düşünüyordum.
Yani o kadar kritik bir dakikada o topa öyle çıkabilirsin, öyle müdahale etmek isteyebilirsin. Çok normal. Ama dizini ve bileğini kilitleyip taban bir şekilde karşı oyuncunun üst baldırına e, uçan tekme atamazsın. Bir, Beşiktaş kaptan olarak sahadasın. İki, maçın çok kritik yerindeyiz. on bire on bir devam ediyoruz. Gol bulacağımız bas bas bağırıyor. Çünkü Beşiktaş çok oldu yani böyle geriye düştükten sonra hiçbir şekilde takım teslim olmaz ve çok fazla hani gol pozisyonu ve goller yarattık. Geri döndüğümüz maç çok oldu. E yani hani sonuçta yine bir liderlik yarışı var. Yani bu haftayı da lider kapat. Zaten haftalardır güzel bir şekilde galibiyet alıyorsun vesaire. Yani bu serini bozma. Gelecek bir galibiyet prim var, bir beraberlik prim var T F F'den. Hani herkes para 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 istiyor. Yani para verilmiyor, ödemeler yatmıyor diye. Ki keza öyle bir şey de yok. Ahmet Nur Çebi ödemeleri günü gününe yapılıyor. Yani bir beraberlik primi, galibiyet primi söz konusu. Yani son derece sorumsuzca. Ya zaten yani bu pozisyon e, bize çok net anlatır ki Dorukhan'ın kafa sahada ve Beşiktaş'ta değil. Dorukhan'ın kafa bambaşka yerlerde.
Aynen.
Dorukhan, yani Dorukhan'ın Beşiktaş YouTube'daki o işte en çok ben bilirim veya o Türkçe yarışması, Türkçe konuşma e, güzel şey içeriklerinde, o eğlenceli içeriklerinde ki performansı çok daha iyiydi yani saha içinden birkaç haftadır. Dorukhan'ın kafa burada değil. O çok açık ve net. Bundan sonra da Dorukhan'ın kafasının e, ve konsantrasyonun saha içinde olması gerektiğine de çok e, takmıyorum. Çünkü Dorukhan'ın kendisi kadroda olmaz inşallah. Yani Sergen Hoca ve teknik heyet bunları görmüştür. Böylesine yani büyük bir maçta böylesine sorumsuzca bir hareket pahalıya patlaması gerekir. Yani öyle kolay kolay devam edemezsin on birlerde. Hele kaptan olarak sahada asla duramazsın. Yani dua etsin seyirci yoktu. Taraftarlar stat tıklım tıklım dolu değildi. Yani Dorukhan o stat'tan çıkamazdı. Onu söyleyeyim. Bir de çok ufak bir eleştiri yapmak istiyorum açıkçası Sergen Hoca'ya. Yani bu Sergen Hoca'nın Ghezzal'ı çıkarma merakını ben hala a, akıl sır erdiremiyorum. Her yaptığı işe, her yaptığı hamleye bir bildiği vardır. Doğru yapıyordur diyoruz. Ki yüzde doksan dokuz öyle çıkıyor. Yüzde doksan sekiz öyle oluyor. Yüzde biri Ghezzal'ı sürekli oyundan alıyor. Larin'i oyunda tutuyor. Diğer yüzde biri ise şu Aydın Hasic'i bir şekilde bir türlü kullanamıyor. Yani sokmuyor oyuna. Ya bilmiyorum, ben bu iki konuya çok takıyorum. Maçın kırılma anlarından birinin de Ghezzal, Ghezzal'ın çıkmasını, çıkma, oyundan çıkmasını çıkması olarak görüyorum.
Yani çünkü zaten merkezden hücum yapamıyoruz. Mensah çok fazla araya pas çıkartamadı. Sürekli oyunu sağa sola açmak zorunda kaldı. E, sağda topu buluşturuyorsun Ghezzal'a. Ghezzal bir çekiyor. Ortaya bir şey yapıyor. Adamın kafasına çarptırtıyor yani resmen. Olduğun yere nokta atışı bir pasla maçı sana defalarca aldırdı. E, zaten asist kralı. Yani pamuk gibi bir şey ayağı var. Sol ayağı var. Nerede ne yapacağı hiç belli olmaz. Yani bakarsın bir orta açar sana golü getirir. Poz-, e, galibiyeti getirir. Yani neden oyundan çıktı? Hiç akıl sır erdiremedim. Kızdım da hatta kendi kendime. Ben mağlubiyeti biraz da bunlara bağlıyorum. Ghezzal oyundan çıktıktan sonra Beşiktaş kötü mü oynadı? Hayır. Yine güzel oynadı. Yine çok iyi oynadı. Ama Larin'in Larin'e bu kadar çok e, tolerans göstermesini anlayamıyorum. Ghezzal'ı oyundan çıkarmasını daha da anlayamıyorum. Yani bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum açıkçası.
Ya ben bu maç aslında N'Koudou'nun oynayabileceğini düşünüyordum. İlk on bir başlayabilirdi. Özellikle Trabzonspor'un sağ beki yani biraz amatör bir oyuncu. Sonuçta onu orada yıpratabilirdi. Hızıyla ekarte edebilirdi yani. Ve dediğin gibi Larin'e biraz fazla sabrettiğini düşünüyorum. Eğer yani N'Koudou ile on bir başlamayacaksa daha ikinci yarının başı gibi alabilirdi. Zaten ya yine bir bildiği vardır mı diyelim bilmiyorum ama hani Sergen Hoca genellikle her zaman olmasa değişikliklerini hep altmıştan sonra yapıyor. altmış beş gibi falan yani. Mesela geçen sene, bir, geçen sene bir önceki maç Adem Ljajic'i kırk beşte aldı ve adam attı golünü yani faydasını gördü mesela. Bu maç böyle yapmamayı tercih etti. Hele Adem'i zaten bayağı geç aldı. Kaçtı bir yetmiş beşte mi falan aldı? seksende mi ne aldı yani? Bayağı geç soktu oyuna. Onun dışında yani Hasic konusunda ben antrenmanları göremediğim için bir şey diyemiyorum. Belki bizim bilmediğimiz bir şey vardır. Ama ya olmayabilir yani bu arada. Hani sadece bilemediğim için kesin bir yorum yapmamak istiyorum sadece. Yapmak istemiyorum öyle diyeyim. Onun dışında Ghezzal'ın oyundan çıkmasından bahsettin. Ona ben de katılıyorum ama yani yine bir şey olacak böyle herhalde antrenmanlarda bilmediği için veya belki kondisyon problemi vardır. Bir şey olabilir belki bundan dolayı tercih etmiştir. Ben bilmiyorum. Yani basın toplantısında sorarlarsa ki bence sorulması gereken bir soru. Sen güzel bir konuya değindin. Son birkaç maçtır Ghezzal hep altmışta falan çıkartıyor yani. Sonuçta Ghezzal bu takımın kreatif ayağı, beyni. Onun yerine mesela Larin'i çıkartabilirsin yani. İlla Ghezzal'ı çıkartmak zorunda değilsin. Ya böyle benim söyleyeceklerim. Furkan sana da soralım. Sen ne düşünüyorsun bu yapılan veya yapılmayan değişikliklerle alakalı? Alo.
Ben onu unuttum.
Amcam sağ olsun.
O hoparlörü, Sıkıntı olmasın diye mute'lamıştım. Mute'da kalmış. Ben de arkadan şeyi ayarlıyordum. Videonun başlığını <laughs> falan ayarlıyordum. Kusura bakma.
Estağfurullah amca. Ya Ghezzal'ın evet, buna ben de dikkat ettim ki senin dediğin gibi zaten hani Beşiktaş bayağı kapatmıştı oyunu. Bu oyunda hadi Larin'i de çıkarma. İçeride Larin, Aboubakar, hatta bazı anlar şey Vida falan da ileri gittiğini gördük. O kalabalığa en iyi topu atacak adam da Ghezzal yani. Bundan kimsenin şüphesi olmaması lazım. O Hasic konusuna ona bir şey diyemem. Hatta hani birkaç hafta öncesine kadar yabancı kontenjanından dolayı kadroya alınmayacağını konuşuyorduk yani Hasic'in. Onun durumu ne olacak hala belirsiz. Hani gönderilecek dediler birkaç hafta, başka şeyler dediler falan. Ama Hasic'e bence biraz daha şans verilmesi lazım. Yani o yeteneğini göstermek için yeterince şans oldu ve bunları da gösterdi açıkçası yani bu ligde forma giyebilecek bir adam olduğunu gösterdi. Ben hatta Boyd'dan daha çok beğeniyorum açıkçası yani performansını. Değişiklikler konusunda aslında hocaların tabii ki kesin görüş ama mesela Fenerbahçe'de Erol Bulut Pelkas'ı her maçın elli beşinci altmışıncı dakikasında tak diye çıkarıyordu. Skor hiç önemli değil. Fener üç yeni, üç sıfır yenildiğinde de üç sıfır yendiğinde de direkt çıkarıyordu. Yani böyle bazı teknik direktörlerin değişik hamleleri var. Bunu çok yorum yapmamak lazım. Hani bildiği var şeklinde geçiştirmek lazım. Ama e, kesin bence burada en büyük not Ghezzal konusunda olmalıydı.
O zaman var mı fazla eklemek istediğiniz bir şey varsa dinleyelim onları. Yoksa kapatalım. O zaman tamamdır. Ee, videomuzu burada kapatalım. Bu haftanın lideri Fenerbahçe oldu. kırk beş puanla. kırk dört puanın arkasında Beşiktaş var. Galatasaray'da kırk iki puanla ve iki hafta sonra bir derbimiz var. Yarın da yani aslında yirmi dört saatten az kaldı. Yaklaşık on yedi saat, on altı saat falan sonra da transfer sezonu kapanacak. Ve yarın bile bombalar patlayacak muhtemelen son gün fırsat transferleri. Hiç transfer yapmasını beklemediğimiz takımlar bile transfer yapabilir. Ee, tetikte kalalım yarın yine. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.